Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Sakarya'dayız. Sakarya'da çok güzel bir villamız var. Burada 6 kW'lık bir sistem kurduk. Toplam 400 wattlık 5 adet panelimiz var ve böylece evin tüm ihtiyacını hem karşılayabiliyoruz hem de elektrik kesintisine karşı birebir çözüm sağlıyoruz. Burada All İn One 6 kW'lık sessiz S60 M48 100, yani içerisinde 5,5 kW elektrik depolayan bir modelimiz var. Elektrik kesintisi olduğunda gündüz olursa süre sıkıntısı olmadan kullanabilme imkanı, akşam olduğunda da sabaha kadar yetecek şekilde bir enerji depolamalı sistem yaptık. Hem elektrik faturasını sıfırlıyoruz hem de elektrik kesintisinden etkilenmeyecek bir sistem olarak kullanım sağlıyoruz. Şu an toplamda 41 ilde bayi ve servis ağımız mevcut ve bunu her geçen gün arttırmaya devam ediyoruz. Ürünlerimizde hem 2 yıl boyunca birebir garanti vermekteyiz. Devamında da 2 yıl sonrasında da teknik servis hizmeti vermeye devam ediyoruz. Yani bir ürünü bizden aldığınız zaman size nasıl ulaşacağız gibi bir sorununuz yok. Bulunduğunuz ilde bayi ve servis ağımız devamlı sizinle mülaki olabilir, çözüm sağlayabilir. Sessiz enerji firması olarak çıktığımız bu yolda hem kurumsal hem profesyonel hem de doğrudan iletişim kurabileceğiniz bir ağ sistemi kurarak herkese hem ulaşılabilir hem de doğru çözümü kısa zamanda sağlayan hizmetler sağlamaktayız. İhtiyaca göre farklı farklı modellerimiz mevcut olup tüm modellerimiz hibrit sistem olarak, yani hem şebeke elektriğinden, isterseniz güneş enerjisinden, konumunuz uygunsa rüzgar türbininden kendi elektriğini üreten bir sistem haline dönüştürülebilir. Ama eğer güneş enerjisi, rüzgar türbini gibi takviye alabileceğiniz bir alanınız yoksa burada doğrudan elektrik depolama sistemi olarak şebeke elektriğinden şarj ederek kullanım imkanı elde edebilirsiniz. Fırsat buldukça bu şekilde videolarımızı sizinle paylaşıyoruz, projelerimizi sizinle paylaşıyoruz. Merak ettiğiniz sorular olursa doğrudan WhatsApp numaramızdan 546 273 77 49, web sitemiz üzerinden www.sessizenerji.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bu videonun yorum kısmından da doğrudan ulaşmanız mümkün. Yeni projelerde görüşmek üzere. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.